Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhabalar öncelikle. Yeni kanalıma, yeni kanalım derken yani ilk defa kanal açıyorum. Umarım siz de benden desteklerinizi esirgemezsiniz. Bol bol izlersiniz benim videolarımı. Öncelikle kanalımda hangi videoları çekeceğim, nasıl bir videolar yüklenecek hemen size açıklayayım. Şimdi biliyorsunuz şu an reytinglerde en ileride giden birkaç tane şey var. Bunlardan birisi Diriliş Ertuğrul ama ben bunu izlemediğim için bunu yorumlamayacağım. Çünkü yani bilmiyorum, beni sarmıyor o dizi. Çok güzel filmmiş. Efsane bir filmmiş ama bilmiyorum, bir iki kere izledim, ben onu sevmedim o diziyi. Öncelikle benim izlediğim birkaç şey var. Onları yorumlamaya çalışacağım sizinle birlikte. İçeride Survivor, ondan sonra bir de Söz. Bu üç dizi hakkında ilginç bilgiler vereceğim size. Yani ilginç şeyler söyleyeceğiz, ilginç şeyler konuşacağız. Bazı kendi yorumlarımı söyleyeceğim. Kendi favorilerimi söyleyeceğim mesela Survivor hakkında. Yeni bölümde neler oldu onları yorumlayacağız birlikte. Şimdi ilk önce biliyorsunuz pazartesi akşamı içeride yayınlanacak. İçeridenin yeni bölümünde ne olacak? Herkes merakla bekliyor. Çünkü fragmanda da yayınlandı biliyorsunuz. Melek tam Sarp'a söylüyordu şeyi, Mert'le kardeş olduğunu. Ama bunu söyleyemeyecek çünkü dizinin senaryo ekibinin şeyde o Meleğin vurulma sahnesini çektiği anda dışarıdan bir foto sızmış. Tabii ki bunu kim çekti bilmiyoruz ama bir foto sızmış. Melek vurulacak o sahnede arkadaşlar. Yani bu %100, yani bunun kaçarı yok. Ama Melek vurulduktan sonra ne olacak? Melek ölecek mi? Çünkü ölmezse yine söyleyebilir Sarp'a Mert'le kardeş olduğunu. Bence tabii ki bu benim şahsi düşüncem. Diziyi biraz daha uzatmak amaçlı yani bölümleri biraz daha, mesela normalde bu dizi 39 bölümde bitmesi lazım. Orijinali böyle. Ama dizi reytinglerde şu an reyting rekorları kırdığı için bence bu diziyi uzatmak amaçlı daha bu Mert'le Sarp kardeş olduklarını bilmeyecekler. Ya bence birkaç bölüm daha böyle gidecek. Ama ne olacak? Bence Meleği hastaneye götürecekler ya Meleği. Meleği hastanede birisi tehdit edecek. Sarp öldürmekle, Mert öldürmekle olabilir, Celal öldürmekle olabilir. Anladınız mı? Veya bunu söylemez. Ya bu şeyi yapan şey Celal de olabilir. Kebapçı Celal de olabilir ama tabii ki bunu bilmiyoruz. Bu benim şahsi düşüncem. Yani şimdilik Mert'le Sarp kardeş olduklarını bence öğrenemeyecek. Teşekkürler arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah benim kanalımda büyük beğeni toplar. Çünkü inanın ben de çok emek harcamak istiyorum. Daha çok işim, yolun başındayım. Montajları falan hep şimdilik bilmiyorum ama şimdilik böyle idare edin. Sizi seviyorum. Teşekkürler.